Çocuklar duymasın.
Gelmek üzeredir. Hadi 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 hadi.
Duygu da annem giyiniyor diyor. Kızım buna annem giyiniyor denmez. Annem soyunuyor denir.
Ne yani, sen şimdi mini eteğe karşı mısın?
Evet karşıyım. Kim mini etek giyerse karşısında beni bulur. Tam karşısına otururum.
Mutfak.
Tabii buyurun. Layt erkek, dominant teyze.
Çaylar! Çaylar!
Çaylar!
Çaylar! Çaylar! Çaylar! Çaylar! Çaylar!
Ne burcu oğlum? Adamı hasta etme.
Baba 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 baba.
Gaz verme Yakup, çay ver. Espri yapma Yakup, çay yap. Senaryo yazmak bizim işimiz.
Merak etme abi, anlayışlı eş olmak bizim işimiz.